Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün YouTuber arkadaşımla oda vlog yapıyoruz.
Bugün Yusuf Şeker. Yusuf Şeker adım.
Al. Şimdi bura benim kapım, giriş kapım. Bak burada Kerim'in odası yazıyor. Şimdi ondan sonra burada gece lambam var. Burada da ledlerim var böyle yata her tarafa koydum yani. Ondan sonra burada da işte legolarım falan var. Lego. Ondan sonra burada kitapçıklarım var. Burada da albümlerim var. İçinde bir sürü kart var. Ondan sonra burada da saatlerim var. Bu bu var. Bu bunu Türkiye'den almıştım. Sonra bu var. Bu dokunmatik. Ondan sonra burada bezlerim var. Şey mesela bir şeyler silmek için. Ondan sonra burada da şey var mesela bak böyle duvara aydınlatıyor. Göster duvara. Gördün mü?
Şimdi ışıkları
Ondan sonra burada da işte telefon koyma şeyim var. As böyle dur koyuyorum.
koy koy. Şöyle.
İşte tamam. Göster. Göster kameraya.
Şöyle. Şöyle. Şuraya dur.
Ha. Ondan sonra burada da işte şeyim var. Kerim. Ondan sonra burada da şey silme şey tastierayı böyle siliyorum. Böyle. Şey keyboard'umu siliyor, siliyorum. Bunu şey Temu'dan almıştım. yirmi euroya. Ondan sonra e, burada da işte kulaklıklarım var. Apple'ın. Sonra burada da sticker şey Apple'ın. Ondan sonra burada da şey gece lambam var. Bunu fiş, fişe takıyorsun, böyle gece olunca yanıyor. Sonra burada da e, şey kalemlerim var. Bu hem ışık yapıyor. Bu böyle.
Ha dur. Şu gizli olanlar değil mi?
No no onlar gizli olanlar değil.
Ha. Çünkü şöyle değil.
Evet. Burada bir tane kullanmadığım bir mouse var. Burada.
Göster.
Dur. Logitech'inin. Sonra burada da şey joystick'im var. PlayStation beşin.
Bir, bir tane de orada var.
Evet, bir tane de burada var. Bunlar işte kasalara bağlıyorum. Bak burada iki tane kasam var. Burada tabletim var. Burada monitörüm var.
Bu da ikinci mouse.
He. Bu da ikinci mouse'um. Burada da monitörüm var. Samsung. Ondan sonra burada da çok güzel bir PlayStation beşim var. Burada da iki tane kulaklığım var. Ondan sonra burada da lambam var. Ondan sonra burada da şey kablolar, C D'ler falan var burada da. Ondan sonra e, burada şeyim var. Slime, slime yani şey tap, şu tapetoyu almak için.
Şu ya bunu da.
He, bunu da yani bak bunun ışığı da yanıyor hem L E D'i. Ondan sonra dur burada şey C D'lerim var.
Ama şey
Dur.
neyim var söyle.
C D dur bekle. Kablolar çıkartmam gerek.
Bir sürü var. Dokuz tane var değil mi?
Evet.
Orada da PlayStation'ın kutusu var.
Ha, bu. <laughs>
Şimdi bak burada FIFA yirmi üç var.
FIFA yirmi üç.
Burada Team Patient var.
Bak.
Battle e, Flight bir var.
Bunun be, ben
Burada da G T A vardı tabii, o PlayStation'da takılı. Ondan sonra burada da var.
e, Battlefield FIFA yirmi üç bende de var ama bende PlayStation dörtte. <laughs> Ben ya sen dört yıldır PlayStation dörtte oynuyorum.
Ondan
Başarılı.
burada da Minecraft Drive Club var.
Minecraft bende de var. Driving Club, Need for Speed bende de var.
Need for Speed, Crash Bandicoot var, bir de Freevil var. Tabii oynamak için bu şeyler gerekiyor.
Ha ben de almıştım PlayStation alınca e, ama ben oynayamamıştım.
Hmm.
Ben cici olmuştum arkadaşlar.
Neyse. Burada işte okul çantam var.
Söyledim söyledim.
Burada da okul çantam. Ondan sonra burada da işte
Tarafı.
dolabım var. Burada nerfim, nerfim var.
Bir sürü Legosu var.
Ondan sonra burada şeyim var.
Orada da bir nerf var.
Bu, ha, burada da bir nerf var.
Şurada da ışıklar var.
Böyle. Ha, bak burada da ışık var ama tabii bu beyaz.
Açın Ama yine de güzel.
Tamam. Ondan sonra he, bu çok güzel atıyor.
Şu nerf çok güzel. Ama burada çok sert.
Ama o da çok sert. Yani şey çok ağrıtıyor.
<laughs> Evet. Onun kardeşi, onun Kerim'in kardeşi onun gözüne atmış. <laughs> Şu tarafından
Burada da işte basket oynamak için şeyim var.
göster bana, ben, bana göster.
Burada işte bir tane madalya.
Medalyon.
Madalya.
Bende beş tane var.
Neyse arkadaşlar, bugünlük yeter. O yüzden video bitti burada.
Video bitti.
Ben abone ol unutmayın.
Kerim'e abone olmayı unutmayın ve like like at.
Ondan sonra ben e, otuz beş tane like bekliyorum. Ve bay bay.
O.